Selam güzel insanlar, yeni bir bölümle karşınızdayım. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi ne diyor burada? Rabia birbirinden farklı en çok kaç doğal sayının toplamının yüz otuz olduğunu hesaplamak istiyor. Bak buradaki neye dikkat edeceksin? Şu ifadeye dikkat ediyorsun. Farklı. Farklı olacak sayılar. Ve ne olacakmış? Doğal sayı olacakmış. Doğal sayı neydi hocam? Sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç. Nereye kadar gidiyor? Artı sonsuza kadar gidiyor. E buna göre Rabia'nın bulduğu sonuç kaçtır diyor. Şimdi burada ne yapıyor? Toplamı yüz otuz olacakmış. O zaman biz ne yapmamız lazım? Ee, en çok kaç tane doğal sayı toplayacağı için ne yapacaksınız? Sıfırdan başlatıyorsunuz. En küçük değerleri vereceğiz. Sonra bir, sonra iki, sonra üç. Böyle böyle nereye kadar gideceğiz biz? Bir yere kadar gideceğiz ama bilmiyoruz. Gidiyoruz n dedik ve bunların toplamı ne oluyormuş güzel arkadaşım? yüz otuz oluyormuş. Şimdi şöyle bir kural var. Neydi o kural? Böyle ardışık ard arda giden sayılarda n'e kadar gittiyse neydi bunların toplamını veren kural? N çarpı n artı bir bölü iki. Bak bunu unutma. Şimdi burada n'nin ne olduğunu ben bilmiyorum. Nasıl bulacaksın? Şimdi direkt bunu yüz otuza da eşitlemiyorum, eşitleyemiyorum. Çünkü ardışık mı değil mi onu da bilmiyorum. O zaman ne yapacağız? Şuradaki şıklara göre bir kılavuz oluyor bize bunlar. Mesela on beş. Şuraya bir on beş desek ne olacak acaba? Buraya on beş dediğimiz takdirde, yani şuradaki sayımız on beş olsun. on beş çarpı, bakın dikkat edin, on beş çarpı n artı bir yani on altı bölü iki. Bakalım kaç çıkıyor. Sadeleştirdim. sekiz, bir, on beş ile sekizi çarptım. Ne oldu on beş ile sekizi çarparsan? yüz yirmi. He, yaklaştım. Yani eğer ben buraya n'nin yerine on beş yazarsam ne olacak buradaki sayıların toplamı? yüz yirmi olacak. E yüz otuz olabilmesi için ne yapmam lazım? Bir on daha eklemem lazım ki yüz otuz olsun. Ama onu ekleyemiyorsun. Neden ekleyemiyorsun? Çünkü bize burada ne diyordu? Farklı. E hocam farklı. İşte on burada var. Burada da on var. on beşe kadar gidiyor ya. Bunun içinde de on var. O zaman ben bu on beşi alamıyorum. Ne yapacağım o zaman? Sayımı bir tık daha küçülteceğim. Yani on dörde göre baksam. on dörde göre bakarsam on dört çarpı on beş, bir ekledim. N çarpı n artı bir bölü iki. E buradan sadeleştirelim. yedi, bir. yedi ile on beşi çarptınız. Ne oluyor? yetmiş, otuz beş daha yüz beş. Evet. yüz beş. Yani eğer ki ben buraya on dört yazarsam, bakın şuraya on dört yazarsam, şurada birden on dörde kadar sayıların toplamı ne olacakmış? yüz beş olacakmış. E bir de yüz otuz olabilmesi için ne eklemem lazım bir de bunun Ne eklemem lazım? yirmi beş eklemem lazım. yirmi beş eklediğimde yüz otuzu tutturdum mu? Tutturdum. O zaman cevabım ne olacak? Sıfırdan nereye kadar gidiyorum bakın. on dörde kadar gidiyorsun. Kaç tane sayı var burada? birden on dörde kadar on dört tane sayı var. Bir de buradaki sıfır on beş tane sayı var. Bir de ekstradan yirmi beşi ekliyorsun. on altı tane sayı var. O zaman cevabım ne olacak arkadaşım? on altı tane olacak. Yani biraz karışık oldu ama dur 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 izleyebilirsin. Şimdi geldim buraya. Geldim diğer soruma. Burada ne diyor? X ve Y birer doğal sayıdır. Evet, güzel. Olduğuna göre X artı Y toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Hmm. Şimdi güzel kardeşim, bu tarz sorularda ne yapıyorsun? Bak, Y artı dokuz bölü Y artı eksi bir demiş ya. Ne yapacaksın biliyor musun? Şu Y artı dokuzun içinde, şu Y artı dokuzun içinde neyi bulacaksın? Y eksi biri bulacaksın. Neden? Sadeleştireceğim ya ben onları. Y için bana bir kılavuz olacak. E şimdi Y artı dokuzu parçalıyorum bakın. Y eksi bir artı on şeklinde yazabilir miyim? Evet. Bölü Y eksi bir. Şimdi güzel kardeşim bak. Buradaki y eksi bir bölü y eksi bir hem bunun bölüsü hem de bunun bölüsüdür. Bak buna dikkat et. E şimdi geldim. Nasıl yazabilirim ben bunu? Parçalıyorum. Y eksi bir bölü y eksi bir artı, neden artı koydum? Çünkü burada artı var. Artı on bölü y eksi bir. on bölü y eksi bir. Hmm. Şimdi ne yapacaksın? Y eksi bir ile y eksi biri sadeleştirdin. Ne oldu? Buradan ne geldi? bir. bir artı on bölü y eksi bir. Şimdi güzel arkadaşım. Şöyle yapacaksın. Burada bir kılavuz bulduk. Nerede bir kılavuz? Y, Y'ye dair bir ipucu. Kılavuz da değil. İpucu bulduk. Şimdi buradaki y eksi bir onu onun tam bölenleri. Nereden çıkarttın hocam? Çünkü onu tam bölebilecek bir sayı olması lazım ki burası. Onu tam bölebilecek bir sayı olması lazım ki bu bir ile topladığımda doğal sayı çıksın. X'in de doğal sayı çıkmasını istiyor. Çünkü burası x. O zaman onun bölenleri neler hocam? Onun bölenleri. Onun bölenleri bir böler, iki böler, beş böler, on böler. O zaman ben buraya ne yazabilirim? bir yazabilirim, iki yazabilirim, beş yazabilirim, on yazabilirim. Ama bunları yazdığımda ne oluyor? Bunlar y eksi bire eşit. Biz neye eşit olanı bulmamız lazım? Y'yi bulmamız lazım. Eğer ben y eksi bire bir dersem y ne olur hocam? Y iki olur. ikiden bir çıkarttın bir. Y eksi bire ben iki dersem y ne olur hocam? Y ne oluyor? üç oluyor. Buradan y ne oluyor? altı. Buradan y ne oluyor? on bir oluyor. Bakın bunlar y'nin alabileceği değerler. Şunlara dikkat edin. Yani y'nin alabileceği değerler neler hocam? iki alır, üç alır, altı alır, on bir alır. Şimdi bana ne diyor? X artı y'nin alabileceği en büyük değerden bahsediyor. Şimdi buna göre de x'i bulmamız lazım. X'i nasıl bulacaksın? Burada y'ye işte iki ver. Burada y'ye iki ver. Ne çıkıyor burası? bir çıkıyor. Onu bire böl. on. bir daha ekle on bir. X ne oldu? on bir. Yani y iki olduğunda x ne oluyor? on bir oluyor hocam. E işte burada y'ye üç verdiğinde ne olacak? Y eksi bir iki. onu ikiye böl beş. bir daha altı. Bak böyle böyle gidiyorsun. Şimdi bize en büyük değeri sorduğu için en büyük değeri genellikle bu ortalarda olmaz. Ya başta olur ya sonda olur. Yani ya y'nin en küçük değerinde olur ya da y'nin en büyük değerinde olur. Burada on bir verin. on birden bir çıkarttı. on. onu ona böldün. bir. bir daha iki. Burada da iki çıktı. E, toplamı soruyor. iki ile on biri topla ne oldu? on üç. iki ile on biri, on bir ile ikiyi topla ne oldu? on üç. Ve buradan da zaten ne gelir şurası? üç gelir büyük ihtimal. Ne oluyor cevabım? X artı y'yi soruyordu bana. En büyük ne oluyormuş? on üç oluyormuş. Devam ediyorum. Bak güzel bir soruydu. Şimdi geldim buraya. Bu yeni nesil diyebileceğimiz tarza bir soru. A basamaklı bir x sayısının karesi alındığında sağdaki A basamak ile solda kalan A veya A eksi bir basamak toplandığında sonuç yine x sayısını veriyorsa x sayısına kaprekar sayısı denir. Hmm. Şimdi bak örnek vermiş, örnekte daha iyi anlaşılıyor. Ne vermiş burada? doksan dokuzun karesi demiş. doksan dokuzun karesi eşittir dokuz bin sekiz yüz bir. E ne yapacaksın hocam? Şimdi ne yapıyorsun burada? Hop sağdaki iki basamak burası sıfır bir. Soldaki iki basamak burası. Evet bununla bunu topladın. doksan sekizde biri topladın. Ne yaptı? doksan dokuz. Yani şuradaki sayıyı verdim sana, verdi. O zaman buna biz ne diyoruz? Kaprekar sayısı. E aşağıdaki sayılardan hangisi bir kaprekar sayısıdır? Bakın örnekte daha iyi anlaşılıyor bu sorular. Örnekte de bu şekilde yaptık. E ne yapacaksın? Deneyeceksin. O zaman bir on dokuzun karesini bir alalım bakalım. on dokuzun karesi nedir? üç yüz altmış birdir. E sağdaki iki basamak kim? altmış bir. E sonra soldaki bir basamak. Burası üç. altmış bir ile üçü topla ne yaptı? altmış dört. Tuttu mu? Tutmadı. on dokuzu vermesi lazım. Vermedi gitti. E yirmi beşin karesini alacağız. yirmi beşin karesini alalım. Ne oldu? altı yüz yirmi beş. Mecbur bunları denemek zorundasınız. Sağdaki iki basamak yirmi beş. altı ile topla ne oldu? yirmi beş ile altıyı topladığım takdirde ne oldu hocam? otuz bir. Tuttu mu? yirmi beşi verdi mi? Vermedi. Devam ediyorum. Geldim otuz ikiye. otuz ikinin karesini alacağım. otuz ikinin karesini ezbere bilmiyorum tabii ki. Ne yapacağım? Kıyıda köşede bir yerde çarpacaksın. dört, e, hop altı, ne oldu? altı, hop dokuz. Topla ne oldu? dört, on ikinin ikisi elde var bir, hop bin yirmi dört. bin yirmi dört yaptı. E bunları da aynı işlemi yapalım. Sağdaki iki sayıyla soldaki iki sayıyı topladık. Ne oldu? otuz dört oldu. Gene vermedi. Bak yaklaştı ama vermedi. E geldim otuz beşe. otuz beşin karesini alıyorum. Kıyıda köşede bir yerde otuz beşin karesini bulun. otuz beş ile otuz beşi çarpalım. yirmi beş elde var iki. on yedi hop on beşe beş elde var bir. Hop ne oldu? beş. iki elde var bir. Hop bin iki yüz yirmi beş. bin iki yüz yirmi beş ne oldu? Verdi mi? Gene vermedi. otuz yedi çıktı. Vermedi. O zaman cevabım ne oldu? elli beş. Ama hadi gene bir deneyelim. elli beşin karesini alalım. elli beş ile elli beşi çarpalım.
Bakalım. beş kere beş yirmi beş. Elde var iki. iki yüz yetmiş beş. Buradan da iki yüz yetmiş beş gelecek. Topla. Hop bir var. Hop hop. üç bin yirmi beş. üç bin yirmi beş çıktı hocam. Sağdaki iki basamak yirmi beş. Soldaki iki basamak otuz. yirmi beş ile otuzu topla. Ne yaptı? elli beş yaptı. Evreka. Bulduk mu? Bulduk. Cevabımız bu. Uğraştırıyor arkadaşlar. Uğraşmalı bir soru. Geldik buraya. Şimdi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Bakın bunu vermiş. Yani iki x artı y beşe bölmüş eşittir z demiş. Şimdi hemen aklıma gelen ne biliyor musun aslında? İçler dışlar çarpımı. Yani iki x artı y eşittir. Bununla bunun çarpımı, bununla bunun çarpımı. Bunun altında gizli bir var. Ne olacak? beş z olacak. Yani şuradaki iki x artı y sayısı ne olacak? beşin katı. beşin katı olacak. Tamam. Şimdi ne diyor bize? X çift iken, x çift sayıysa mesela verdik iki verdik. Evet. Y tektir. Bakalım. Şimdi x çift olduğunda iki kere iki dört. E, y tek olması lazım mı? bir oldu. Ne oldu? beş oldu. Evet, beşin katı olması için ne olması lazım? Birler basamağı ya beş olacak ya da sıfır olacak. Tamam, beş tutturdu. Y tekmiş gibi gözüküyor. E ama burada şöyle bir durum olabilir. Ee, buna beş verseniz mesela, pardon çift sayı diyor. E bu çift sayı dediğinde x beş olduğunda iki çarpı beş ne yapacak? on olacak. E bunun ne olması lazım? Bu sefer çift olması lazım. sıfır olması lazım. Neden? E çünkü beşin katı dediği için birler basamağı sıfır olması lazım. Birler basamağının sıfır olabilmesi için de y'nin çift sayı olması lazım. Bu daima doğru mudur? Daima doğru değildir. Bakın bunu burada gördük. Şimdi y tek sayı iken gene yazalım şunu bir. iki x artı y eşittir beş ise y tek sayı iken yani şurası tek olsun. bir olsun. Evet. İken z çifttir. Şimdi y ile bunun çiftliği hiç umrunda mı? Bence bir umrunda yokmuş gibi gözüküyor ama bir bakalım. Şimdi arkadaşım burası bir. E burası ne olabilir? beşin katı olması için buna iki verdin. Ne oldu? beş oldu. Z ne oldu? E tek oldu. bir oldu. beş ile biri çarptı. Ne oldu? beş tutması için. E Z tek oldu. Bu tuttu mu? Tutmadı bak bu da. Bu da gitti. E, X tek sayı iken X artı Z çifttir demiş. Bakalım X tek sayı iken X tek sayı olduğunda yani üç verelim buraya altı. Evet, bunun ne olması lazım? dört olması lazım. Eşittir. Ee, ne oluyor buradan? beş çarpı iki mi geliyor? Evet. Burası çift oluyor. E burası da tek oluyor. E çiftle teki topladım. Tek tutmadı. Gene gitti. Böyle deneyeceksiniz artık. Y çifttir diyor. Y neye göre çifttir? Tek verdiğimde tuttu. Bir sıkıntı olmadı. Y artı Z çifttir demiş. Şimdi bakın az önce burada verdim.
iki x artı y eşittir beş z dedim. Bakın y'nin bir tekliğine bakalım. bir verdik. Buranın ne olması lazım? Çift olması lazım. beş olsun. beş olduktan sonra buranın ne olması lazım? Tek olması lazım. Tekle teki topladım. Ne oldu? Çift. Evet, bu tuttu. Ama bir de y'nin çift olduğu durumu da düşüneceksin. Yani y iki olsa buranın e, ne gelmesi lazım buradan? sekiz gelmesi lazım. O zaman x ne oldu? dört oldu. Evet. on oldu burası. on olması için buranın ne olması lazım? iki olması lazım. E, y ile z'yi topladın. E gene çift. Yani burada y'ye tek de veriyorum. Z ile topladığında çift oluyor. E, y'ye çift veriyorum. Z ile topladığında gene çift oluyor. O zaman cevabım ne oldu? Edirne. Geldim, devam ediyorum. Geldim buraya. Ne diyor bakın burada? Sayımızı vermiş. A B sıfır A bölü A B. Evet. İşte burası x'miş. Kalan da neymiş? Y'ymiş. Tamam, okey. dört basamaklı A B iki basamaklı bir doğal sayıdır. Buna göre x artı y değerini alabileceği en büyük değer. He, şimdi bakalım normal bir bölme işlemimizi bir yapalım bir. Şimdi A B'nin içinde A B kaç kere var? Bir kere var. A B'yi yazdım. Çıkarttım. Ne çıktı? sıfır. Sonra şu sıfırı indiriyorum. Her indirdikten sonra ne yapıyorsun? Soruyorsun. İndirdim. Soruyorum. Var mı içinde? Yok. Yoksa buraya ne yapıyorum? sıfır koydum. Devam ediyorum. Sonra diğer sayımı indiriyorum. A'yı indirdim. Soruyorum, var mı içinde? sıfır sıfır A'nın içinde A B var mı? Yok. O zaman buraya ne yaptım? sıfır koydum. Bu böyle bitti. Bu bu kadar. E o zaman burası neydi? X'ti. Öyle değil mi? Burası neydi? Y idi. X ne oluyormuş? yüz oluyormuş. E, Y ne olur? En büyük dediği için X ile Y'nin toplamını en büyük dediği için ne yapacaksınız? A'yı en büyük rakamı vereceksiniz. Yani dokuzu verirsiniz. O zaman Y dokuz oldu. X yüz oldu. dokuz artı yüz ne yaptı hocam? yüz dokuz. Evet, cevabımız ne oldu? yüz dokuz. Geçiyoruz. Geldik buraya. Bir x sayısının beş ile bölümünden kalan kaçmış? ikiymiş. Buna göre üç x kare artı dört x eksi üç işleminin sonucunun beş ile bölümünden kalanı soruyor. Şimdi arkadaşım x'i beşe böldün ve kalan kaç çıktı? iki mi çıktı? Böyle bir ifade gördüğünde x gördüğün yere iki yazabilirsin. ikiyi koyabilirsin. Daha pratik çözülüyor. X gördüğün yere iki koyduğun takdirde bakın üç çarpı x'in yerine iki koydun, ikinin karesi artı dört çarpı x'in yerine ne koydun? iki koydun. Eksi üç. E, ikinin karesi dört. üç çarpı dört. Buradan dört çarpı iki sekiz geldi. Eksi üç. Burası ne oldu? on iki artı sekiz eksi üç. Ne yapıyor bu işlemin sonucu? on yedi. Yani on yedi ne olacak? Kalan olacak. Ama on yedi diye bir kalan olabilir mi? Olamaz. O zaman on yediyi ne yapıyorsun? beşe bölüyorsun.
Kaç kere var? üç kere var. on beş çıkarttım. Hop iki. Demek ki kalanımız neymiş arkadaşım? ikiymiş. Bu bölme işleminden sonuç ne oluyor? iki oluyor. Geldik buraya. dört basamaklı üç x beş y sayısı rakamları birbirinden farklı. Evet, buna dikkat ediyorsunuz. on beş ile bölünebilen bir sayı olduğuna göre. Şimdi on beş ile bölünebilme kuralına bakıyorsun. on beş ile bölünebilme kuralı ne? üç ve beş parçaladın. Bunlar aralarında asal olacak tabii ki. Yani aralarında asal olan sayıları çarparsan ve buradaki sayıyı elde ediyorsan ne oluyor? on beş sayısına bölünebilen bir sayı üçe de tam bölünecek, beşe de tam bölünecek. Buna dikkat et, tamam mı? O zaman şu üç x beş y sayısı hem üçe bölünür hem beşe bölünür. Şimdi beşe bölünüyorsa buradaki y ne olur? Ya sıfır olur ya da beş olur. Yani iki kola ayırdım bunu. Şimdi üç x beş y beş sıfır, pardon y'ye sıfır verdim. üç x elli beş. Şimdi elli beşi alamam. Neden alamıyorum? Çünkü ne diyor burada? Farklı diyor. Bak buraya dikkat et. Gitti. O zaman buradan yürüyeceğim. Şimdi üç x elli sayısı beşe tam bölünüyor mu? Evet, beşe tam bölünüyor. Güzel. E kime de tam bölünmesi lazım on beş ile bölünebilmesi için? beşe tam bölündü. üçe de tam bölünmesi lazım. üç ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı. Bakın yazıyorum. Rakamları toplamı kimin katı olacak hocam? üçün katı olacak. Tamam, rakamları toplamı üçün katı. Toplayalım. Hop, sekiz artı x. Bu ne olacak? üçün katı olacak. üçün katı olabilmesi için x'in ne olması lazım? bir olması lazım. sekiz bir daha dokuz. üçün katı. Bunu tutturduktan sonra üçer üçer ilerlet bunu. üç ekle dört. sekiz dört daha on iki üçün katı. üç ekle yedi. sekiz yedi daha on beş üçün katı. üç ekle on olmuyor. Neden? Bir rakam gelecek çünkü oraya. İki basamaklı sayı gelmeyecek. O zaman x'in alabileceği değerler neler? bir, dört, yedi. Bakıyorum bir verdim. Birbirinden farklı mı rakamlar? Evet. dört verdim. Rakamlar farklı. yedi verdim. Rakamlar farklı. O zaman bunları topluyorum. Ne diyordu bana? X'in alabileceği değerlerin toplamı diyordu. yedi bir daha sekiz. dört daha on iki. Cevabım ne oldu? on iki. Bu da böyle. Hop. Ana bitti. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bu bölüm bu kadar. Bu video bu kadar. Sorularınız varsa lütfen sorularınızı yazın. Alttaki yorumlara yazın. Hocam şunları çözer misiniz? Bunları çözer misiniz? Gibisinden veya normal bir sorunuz olur, onu yazabilirsiniz. Cevap veririm, dönüş yaparım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.